Pat patates unu, patatesin pişirilip kurutulmasından sonra değirmenden geçirilmesiyle elde edilen öğütülmüş toz patatestir. Pat patates unu nerede kullanılır? Ekmek, çorba, kek, börek, kurabiye, kraker, tatlı, bisküvi, bebek maması ve kroketlerde. Peki patates unu neden kullanılmalı? Bayatlamayı geciktirir, lezzeti arttırır, kraker ve kurabiyelerde kıtırlaştırıcı etkisi vardır. Hamurun su alma kapasitesini ve hacmini artırır. Su tutma özelliğiyle hamura yumuşaklık kazandırır. Çorba ve soslarda kıvam arttırıcı özelliği mevcuttur. Pat patates ununun avantajları nelerdir? Gluten, renklendirici, domuz yağı ve katkılarını içermez. Kabuk soymadan kaynaklı ürün kaybı yoktur. Pişirme ve soyma için işçilik maliyeti gerektirmez ve enerji harcanmaz. Raf ömrü uzundur. Depolama alanı ve nakliye ücreti beş kat daha azdır. Türkiye'de patates unu üretimi yaparak satışını gerçekleştiren ilk ve tek entegre tesis unvanına sahibiz.